Üstün Bey gelmemiş.
Gelir. Sözünde durmama gibi huyları yoktur. Gel biz oturalım. Çay?
Olur.
İki çay alalım mı? Sizin bu Çağdaş varlığıyla yollarınız nasıl kesişti?
Kızı için piyano hocası ilanı açmıştı. Ben de başvurdum.
Kötü denk gelmiş.
Anlamadım. Bak, Çağdaş'la ilgili bilmem gereken bir şey varsa bana söyle lütfen.
Çağdaş'ın evinde çalışırken garip bir şeylere şahit oldun mu?
Nasıl bir olaya?
Olağan dışı bir şey.
Yo.
Çağdaş'ın evi soyulmuş. O da soyguncuları arıyor.
Nasıl ya? Kim soydu?
Belli değil.
Hiç mi ipucu yok? Polissin sen. Bulamadınız mı bir iz, bir ipucu, bir şey?
Ya var bir şeyler de sen boş ver. Bunlar için endişelenmene gerek yok. Ben dikkatli ol diye söyledim. Çağdaş gibi adamlar tekin değildir.
Nasıl yani?
Üstün abi hoş geldin.
Oo, ne haber gençler? Merhaba. Rahatsız olmayın, rahatsız olmayın. Lütfen otur.
Üstün abicim, bak çok güzel mekanım var. Güzel insanlara gitsin bu. 300 bine helalleşelim ha.
300 diyor ya. 350 verdiler, vermedim oğlum. Mümkün değil.
Tamam abi 350 olsun bize olsun.
450'den kuruş aşağı olmaz. Zaten dizlerim ağrıyor. Kesin yağmur yağacak. Ne alakası var diyeceksin. Dizlerim ne zaman ağrısa yağmur yağar. Romatizma var bende.
Yalnız Üstün abi, o fiyata burayı aylarca kimse devralmaz. Yani Leyla Hanımlardan alacağın ayda 300 binden de olursun söyleyeyim.
Diyorsun.
Diyorum.
O zaman 400.
Hüsnü abicim, 300.
375.
475.
Pazarlığa 450'den başladık diye hatırlıyorum.
Serbest piyasa ekonomisi diye hatırlıyorum.
Ama Hüsnü abi, yani sen durduğun yerde durmuyorsun ki, böyle olmaz.
Tamam, o zaman en son 375'e okey miyiz?
Tamam, 375 olur.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler.
Güle güle. Buranın gerçek bedeli 500 ama biz de vatanını milletini seven insanlarız yani. Sırf senin hatırın için bu paraya okey dedim ha.
Sağ olasın Hüsnü abi.
Senin sırrın bende saklı, bana güvenebilirsin.
Anlamadım abi.
Sırrın diyorum bende saklı, bana güvenebilirsin. Anladın sen onu, anladın. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun o zaman. Hadi bakalım, hayırlısı.
Sağ ol Hüsnü abi.
Sağ olun.
Bunlar da benden.
Ben o zaman eve gideyim. Bizimkilere haber vereyim. Bu ödeme ve sözleşmelerle ilgili bir an önce gelsinler.
Hayırlı uğurlu olsun. Bence güzel olacak burası.
Teşekkürler Azam.
Hadi çıkalım.